Evet arkadaşlar, bugün iki kişilik Selim'le birlikte oynayacağız. De şu an rengini seç. Silahın rastgele olmak zorunda.
Hayır.
Niye?
Rastgele olacak. Birazdan Aybüke ile de çekeriz. Yok, Aybüke ile normal oynarız. Rengini falan da seç.
Yok, şimdi seçeceğim. Bu kafa tamam. Rengim.
Biz Selim rengini seçince geliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, örümcek adam oldu Selim. <laughs> Hadi başla.
Kare kafalı örümcek adam.
Oo. Gel lan buraya, saplayacağım sana. Ah, hayır. Hayır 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 hayır. Gel lan buraya. <laughs>
Arkadaşlar, bir bakar mısın? Bir eksiklik var bence.
Gel. Aa, ben bunu hiç denemedim. O ne lan? Lan beni bildiğin uçurdu.
Aa, kalkan geldi bana.
Ahaha.
Bana kalkan.
Tamam atla.
Kartlarım bence hayatta oynayacağız. Hele hele bir tanesini.
Hı.
Buldum ya.
Ede nişancıyım ben.
Başka da var. Daha sakladığım var. Bak bak. Selim. Kartlarına bir bakar mısın?
Selim rahmetli oldu.
Şu tarafa bir bakar mısın?
Gel boks boks
Eksiklik var.
Seni görüyor.
boks yapalım. Boks.
Bak var. Hepsini alabiliyorum.
Boks.
Görüşürüz Selim.
Aa. Arkadaşlar, ilk 20 olan yok lan. 30 olan kazanır. Tamam mı?
Selim.
E de onunla motor olabiliyorsun. Çek belini. Motor oldu adam.
Ben var ya. Arkadaşlar.
Gel. Arkadaşlar, biraz içmişim ben. Alan. Ede içtin mi ne o? Kaç. Koş koş. Ede. Ede hayır. O. Evet. Lan ben de öldüm.
Bana ne?
5'e 0. Ede sen güzel oynayamıyorsun. Ben bir tane intihar ediyorum ha. İntihar gücü. İntihar. İntihar. Evet, bundan sonra intihar yok. Bundan sonra hiper dövüşeceğiz. Lan duvar çekti. Sen per misin? Aa, bak büyümüş de peyi olmuş. Lan büyüdün de peyi.
Hadi gel lan.
Büyüdün de peyi mi oldun sen? Büyüdün de peyi mi oldun sen? Sen büyüdün. Aa, içimden geçti. 6'ya 1, bak kötü gidiyor. Bak.
Selim.
Pam.
Selim.
Evet, sen çok kolaysın. İşte pat. Ah, Ede hayır hayır.
Selim, bir masanın üstüne baksana. Selim.
Seni var ya böyle uçup lan arkan arkan ya oraya tutturmam lazımdı. Lan ucuna tutturup havalı bir giriş yapacaktım Selim'e.
Bunu da al.
Gel lan, ikimiz de aynıyız. Çocuğu tek attı. Ha, kaplumbağa gücü. Ben kaplumbağayım abi. Abi kaplumbağa kaplumbağa.
Adamı rahmetli yere yolladık. Şimdi abi ben güzel bir giriş yapacağım. Abi ben içtim. Abi sen de iç. Abi bak içtim ben. Abi.
Allah.
Abi içtim ben. İçtim.
Kaç kaç oldu?
Ben şeytanım. Aa, Azrail'im hatta.
Selim bu arada hiçbirini söylemeyeceğim.
Götünden girdireceğim.
Ben gidiyorum Selim.
Hayır, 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 hayır. Ah.
Sen oradan vurup yeniyormuşum.
Abi ben büyüdüm. Abi ben süt içtim büyüdüm. Bebek bak daha çok büyüdüm. Bak sana zehir attım. Biraz daha büyüdüm. Sonra zehir attım. Sonra büyüdüm. Sonra içtim.
Sen onu...
Dede kaç, kaç, kaç. Kaç, bomba, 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 bomba patlayacak. Ben kazandım.
Baba.
Pat.
Bizim oyunumuz bitmez.
Pat, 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 pat.
Nasıl? Elveda kartlarına de.
Ede, Ede burada kaldım. Ede bana kıyma. Çocuk bana kıydı. Küstüm sana ama bir vuruş. Lan o hiçbir şey yaramıyormuş. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Aa.
Bunda ölmek yok, canını götüreceksin.
Heh. Lan götümden kesti. Abi bana paya. <laughs> Bana paya.
Şu oyunları bitirin artık.
Hayır, 30 tane yapınca bitirecek.
Selim.
Aa, Selim'le birlikte oynuyoruz arkadaşlar.
Elveda kartlarım de.
Ede Selim seni bırakmayan yine.
O kadar eğer gerçekten bulamazsa
Unutmuş olabilirim.
Ede takipçiyim. Kaplumbağalar var bende.
Unuttum yarısını bu arada. Nereye koyduğumu.
Aha. Ede bir şey yapmayacağım lan.
Bence kolay kolay bulur.
Abi tipiti, kalamari sepeti, terazi yastık, jimnastik.
Hani sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Beşinci geldik, bitlendik.
İşçiye geldik, bitlendik. Hamama gittik de.
Temizlenmedik. Kaç abi kaç.
Aa, lan hayır, hayır götümden kesti. Uçuyorum. Irmağa gittim.
götüne.
Irmağa gittim. Hayır, taciz yapıyorlar.
Selim elveda kartlarım de.
Al. Bak takipçi kaplumbağa gücü.
Sen bana emir veremezsin.
Veririm.
Takipçi kaplumbağa. Pa.
Izga.
Lan o ne? Falso alıyor. Takipçi. Ede bak şuraya atayım sana gelecek. Lan gelme. Ha bak. Ne dedim be?
O ne?
Kaç tane kaldı?
5'e 12.
Sana ne?
Oğlum benimki bir boka yaramıyor.
Sen gibi.
Ah. Ede.
Diyormuş demek ki.
<laughs> Diyor.
Var ya bu. Tek lan.
Gel buraya. Lan hay. Lan tam arkasından sonra. Kay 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 kay. En sevdiğim Edem. En sevdiğim geldi.
Kanka.
Ya en sevdiğim. Gel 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 gel.
Selim elveda kalplerimle.
Uçurem. Ede uçurem.
Gel. Bana ne?
Bak böyle yapabilirim.
<laughs>
Ya da bak böyle gidiyorum ya. Böyle yapıp böyle atabiliyorum sana.
Tamam, benim kılıcım her şeyi koruyor.
Yo.
Selim kalplerimi nereye koyduğumu unuttum.
<laughs> Kaykayla sen gel. Lan kaykay.
Aa kay kay bana gel.
O kaykay çok iyi. Ben onu kullanabilirim istersen. O kadar iyi mi ki? Kazanırım.
Ede boşa sen kullanmayı bilmiyorsun.
Bilmiyorsun sen.
Ede bilmiyorsun, elini alınca şarjı doluyor.
O kadar güzel bir şey gelmişti. Onu da elveda ettim. Aferin, alkışlıyorum.
Ve ben burada duracağım, haberin olsun.
Ne?
Neden deme.
Abime gelirse görürsün. Suya gidiyor.
Ede su yükseliyor. Ben buradayım.
O. Şu tarafa gitsene. Oduna gidecektin. Odun
Aa,
Abi o
neye gidiyor?
aa, ah.
benden önce
Şöyle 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 yapalım.
Aa, lollipop. İkimizde de lollipop. Ede sen lollipop'u bilmiyorsun.
Evet.
biliyorum, bana geldi ha.
Ede ben hangisi olduğumu unuttum. He buydum. He öldü ki adam.
Ölün artık. Şöyle hemen
Bana yaklaşamazsın.
Aybüke.
sonlandırayım.
Aybüke ne yaptı?
Sonlandırayım hemen.
Aybüke bir daha yaparsan 35'e çıkartırım. 35'e çıkartırım.
Aa bunu ben çok seviyorum. Bunu ben çok seviyorum.
35'e çıkartırım. Aybüke bak 35'e çıkartırım, görürsün bir daha yaparsan.
Bitti mi?
10 10 ittirelim. Ölüm kıyısı.
Selim.
Ede onu ben.
Sus, sus.
Susmayacağım lan.
Bakın. Aferin. Böyle sessiz.
Ede böyle uçuyoruz.
Ya. Sessiz ol.
Sonra da böyle
Deniz.
Bir daha vur.
35'e çıkartırım bir daha vurursun. 31. Eder ben içtim abi. Ben büyük adam oldum.
Arkadaşlar buranın sonuna geldik. Artık kapatıyoruz.
Hayır Ede kapat. Aybüke kapatırsan baştan yapacağım.
Neyse.
Lan lan.
Unutursan benden değil. Söyleyeyim.
Sen de niye saklıyorsun? Git onları getir.
Koru.
Getirmeyeceğim.
Getir.
Getirmeyeceğim.
Ede seni rahmetli ettim.
Getirmeyeceğim. Ne diyeyim? Ne yapacağım?
Gel. Gel gel. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum.
Niye?
Arkadaşlar biraz mevzu vardı. Mevzu var abi.
Onu
Kaç tane kaldı?
Bir sürü 50 tane var orada.
Lan. Ede sana oradan baga girdim.
Aa bak orada da var senin.
Oradakileri aldım.
Sandalye de var.
Ya da uçabilmeyi öğrendim.
Sen sandalyeni aldım.
Aha.
Uçabilmeyi öğrendim.
Aa Selim.
Çok mutluyum. Mutlu.
Bunları aldın mı?
Teşekkürler Selim. Lan sen ne yaptın bana? Nasıl öldün lan?
Almadım. O zaman geri
Orada bu bir intik, inti, inti, intik, inti, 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 intik, intikam.
Aldım, sen oraya niye koydun?
Çocuk pro'yu açtı. Şimdi moralim bozuldu. Gel lan. Seni lollipop olarak çevireceğim.
Orada lan.
Seni çevirme yapacağım. Gel.
Son bir tane kaldı.
<laughs>
Onu.
Son bir tane kalmadı.
Aa burada öbürleri de.
Ha bak gel gelebiliyorsan. <laughs> Geldi çocuk.
Son bir tane kaldı.
Geliyor.
Hem de onu o kadar çok seviyorsun ki.
Hadi.
Seçmiştin.
Sevmiyorum onu. O en iyisi zaten.
Lan havada duruyor.
Sadece kare.
İşte.
Lan ya. Oğlum kendimi ışınladıktan sonra taş koydum. Lan taşı hareket ettiriyor. Lan ben hiçbir şey yapmadım. Ya oğlum en kötü silahlar bana geliyor. Ya hepsi senin. <laughs> Videoda. Videonun anasını.
Düş lan. Düş lan.
Gel lan buraya.
Anne.
Kendim atıyorum.
Düş. Düş.
Sen üstünde ezdim.
Ben asla vuramazsın.
Ben gidiyorum annemin yanına, hiçbir şey de söylemeyeceğim.
Hiper kalkanıyla.
Size de.
Bak şöyle kalkıyoruz.
Bak bana asla vuramazsın.
Sonra pat.
Sen düş.
Prime modu. Prime, Prime, Prime.
Mükemmel bir prime.
Prime. Prime. Lan götünden girdim.
15 mi? 14 mü?
Ben patlatacağım bunu. Ede ben patlatıyorum. Pat. Patla. Patla. Lan dur. Lan 5 saniye. 5, 4, 3, 2. Hopla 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 hopla. Oğlum salisesi ya. Oo, ejderha gücü. Adamı önce astık, sonra da geberttik, sonra öldü. Hayır, abla.
Abla. Ay bağırma.
Ben torun çekici. Adam peri oldu. Buradan sana vururum ha. <laughs> Rahmet. Ede ölsen gene vurdum sana. Lollipop iyidir. Lan lollipopumu kullanamıyorum. Lollipop. Lollipop. <laughs> Lollipopumu kullanacağım. Lollipop, lollipop.
Kendimi orada havaya ışınladım.
Box, box, boxlar uçuyor. Direkt ben burada kalkanı açayım abi. Aç kalkanı, aç kalkanı. Açtım. Ben hiçbir şey yapmadım evet. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendi kendime... Aa, Allah bu ileri mi atıyordu? Ben şey sanıyordum. Şimdi... Ni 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 ni. Bak ben böyle proluk oynuyorum.
Beni yakalayamaz ki.
Beni yenemez.
Bana vuramıyor. Bana vuramıyor.
<laughs>
Ne?
Oradan vuruyorum sana. Gel buradan vuracağım. Buradan vuracağım.
Beyaz mı?
Vaa! <laughs> Götüne şey gibi. Ve seni rah. E de burada ilerleyemiyorum. Oo, o, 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 o. Aga be. Ben Azrail dede. Ben bir şey buldum ha. Bak şu dipten gidiyor. Olmaz. Seni orada öldürür, öldür, öldür. Olmaz. Lan adam uçuyor. E de geliyor. Geliyor. Adam rahmetli oldu.
Orada duvar koysaydım şey.
E de bak ben ne olacağım.
Hadi düş düş.
Ne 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 ne. Aa, arka tekerim de deyince de oluyormuş. Şimdi sinirlendim işte. Aa.
Parasına bak.
Olmadı.
Çünkü
Öldüremedim. Oley. Lan.
Ya bu balonu
Sana bir pıtı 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 pıtı. Lan kendine yapsa atıyor.
Bana değersin.
Ben öldüm. Arkadaşlar ben bir kere intihar. Lan lan lan, yanlış yer, yanlış yer, yanlış. Abi ben uçuyorum. Ya da bak havalı bir giriş yapacağım. Da. Oğlum basık tut. Bundan sonra proluk açıldı artık. Keriz değiliz. Artık hiper güç. Sana pon pon. Artık seni öldüreceğim. Bu oyunun sonu geldi.
Gelmedi.
Buradan kaçış yok.
Aybüke sen ne yapıyorsun? Buradan kaçış bitti. Lan.
Abi çok <laughs> mantıksız bir şey geldi.
Oğlum bu ne ya? Ha bak gene de vuruyor az bir şey.
Bilmem.
Bak böyle Selim'e vuramıyor. Lan. Oğlum bu ne?
Şimdi Selim'i oynayalım bakalım.
Ede hayır Aybüke.
Biraz Selim de
Aybüke hayır.
Seni oynamıyorum.
Hayır diyorum, benim video. O aradan gideceksin. Gideceksin. Aa.
Git git git.
Ay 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 yukarı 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 abi yukarı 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 yukarı.
Aşağı aşağı.
Kaça kaç? 25'e 29.
Bana asla vuramaz.
Oo, adam kendini öldürdü.
Sen.
Arkadaşlar 35'e çıkartalım.
Yok artık.
Aybüke'nin inadı 35. Ben 30'um ya, 35. 35'te ölüyor. Lan deyince de mi ölüyor?
Herhalde. Saklanmasını yerim.
Senin bütün kartların gene gitti.
Aa, kim yendi? Lan!
Kaçırıyor. Oo, yetişiyor ama.
Sana şimdi ne yapacağım?
Hatta şunları da alalım. Bunları da saklayayım.
Ya senin oyna ama şey yaptı.
Lan kara delik. Yes be! Yes!
Bu arada çevirebilir mi ha?
Görüşürüz. Selim.
Çevirme ihtimali çok az. La la la. Tamam.
Ha şöyle sen şey
Lan. Arkadaşlar biz yer değiştirip geliyoruz.
Köy çocuğu.
Bu ne? Bu sen. Arkadaşlar videoyu başlattık. Kaç oldu ki de ben bilmiyorum ha. Oh, sen öldürdün.
O bana vura vura gidiyorum gidiyorum.
Kaça kaç? Kaça kaç? 34 ol 29.
Ben böyle mi oynayacağım?
Var.
Ben böyle mi oynayacağım? Arkadaşlar keşke yüzümü görseniz.
30'a. Şimdi var ya seni Uzi ile döveceğim. Hayır, son vuruşu ben yapacağım. Yes. Yeah. Arkadaşlar bunu 40'a çıkartalım.
Oğlum ben seni...
Bunu 50'ye çıkartalım hatta ya da.
Yok lan.
50. Ya da sen 50 olunca.
Hayır.
50 de 50.
O yok artık ya. O yüz yapak istersen.
Yok hadi 50 artık son. Tamam mı? Bir de o çok hızlı oluyormuş, onu anladım ben. 50. Tamam mı? Hayır, beni göğsümden bıçaklayanlar var ya.
Düş düş.
O sıra, o sıra, o sıra, o sıra. Yes. Az önce attığım kar tanesi nereye gitti acaba?
<laughs> Ya ben kendimi sen zannediyorum. Tersime geliyor benim.
Var ya. Ede uçuyorum.
Ama bu ne? Bana ters geliyor, bana ne?
Ede sen. Kim ders geliyor mu? Seni şimdi öldüreceğim.
Ben ilk önce
Ben neredeyim ha buyur. Gel lan buraya.
az önce sen tüfeği nasıl getirdin?
Ah! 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 Sen bana silah çektin. Sen artık benim kardeşim olmadın. Bundan sonra ben de sana savaş açıyorum. Ölene kadar seninle savaşacağım.
Go!
Ölene kadar seninle savaşacağım. Hiper güç. Sana seni böyle ittirerek öldüreceğim. Canını azaltacağım.
Öldüremez ki.
Şuradan şeyi atacağım. Lan son anda kaçtı. Böyle uçacağım. Sana kafana özel darbeyi indireceğim. Tam tersi oldu.
<laughs>
Lan çok az canım kaldı. Ben kaçıyorum hadi.
Benim de. Kim kazandı?
Bundan sonra ben sana karşıyım hadi.
31 mi? Küfürlü saymış. Arkadaşlar bu videoyu izle benim için kaç bin like istiyor?
<laughs> Yok hadi 1000 like'a gelmez bu bence.
Ne?
1000 like gelmez. En fazla 20 like gelir. Haberin olsun.
Ben 10 bin diyecektim.
Oha.
<laughs> Oğlum herkes 50 milyon benim istediğim kanal 50 milyon, 20 milyon, 25 milyon, 100 milyon, 1 milyon gel istiyorlar lan.
<laughs> 10 bildim 1 milyon. Mr. Beast 42 milyon like olan videosu var. Ah, Ede yok. Yukarı yukarı. Yes. Yes son yanında.
Ya nasıl zıplıyoruz bu oyunda?
Bak böyle uy, helikopter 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 kırıldı. <laughs>
Ya nasıl zıplıyoruz? Nasıl?
Ben Azrail'im. Senin canını almaya geldim.
Kanka alamazsın.
<laughs> Aldı.
Ya o çok güçlü.
Alamadı.
<laughs>
Ama gene de aldım Ede. Uzi. Uzi. Gene aynı. Ede motor oldu.
Abi.
He.
Oyunu bitirin artık.
Pa.
Bitirmeyeceğiz. 50'yi uzattık.
50 uzat.
O zaman tuvaleti gösterin.
He?
Tuvalet yerini gösterin.
<laughs> Abi bilmiyorum ha, şu ortadaki kap merdiveni var ya
Abi korkuyorum, anlamıyor musun?
Lan tuvalete gitmekten korkan biri.
Nasıl kork?
Şaka yaptım. Erkek gelirse ben ne yapacağım? Onu bana söyler misin?
Meblağ.
Gel beni yap.
Burada erkek tuvaleti, kız tuvaleti yok ha.
Arkadaş.
Ben burayı sizden iyi biliyorum.
Al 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 al. Arkadaşlar dur.
Ya biliyorum da.
Ede bizi en başta.
Tuvalete erkek bir kişi geldiğinde, benim de üstüm açık olduğunda ne yapacağım?
Yes. Eda Aybüke bunları konuşma.
Tamam kız gelse ne olacak?
Allah'ım hadi kapının önünde oynayın o zaman.
Yok.
Söylersiniz. Hadi.
Yok Aybüke koş hadi şimdi yaptıydın.
Abi.
Ay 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 ay.
Seni idama yolladım.
O zaman oranın ışığı var mı?
Bu arada iyi savaştım ha 32.
Selim oranın ışığı var mı?
Oley
32 var lan.
Ya şimdi bilmiyorum.
oley. Ne?
Buranın ışığı var mı?
Vardır tabii var.
Nerede?
Yanlarında içinde bir bak. Aybüke gider misin, biz video çekiyoruz.
Bize sorma lan.
Biz video çekiyoruz. Video.
Sen herkes ne diyor?
Ağzımı burnumu kırdı eşşoğlu.
Eğlenceliyim kanalına abone olmayın. Akbaba kanalına abone olun. Eski kanalına abone olun.
Akbaba diye benim kanalım yoktu ki. Şöyle vuralım.
Musab Akbaba mıydı?
Zaten benim şu anki kanalım Musab Akbaba.
Ne? Hani eski kanalındı lan?
Lan hiç eski yeni hiç kanalım olmadı ki, bu tek kanalım. Arkadaşlar şu an 500.
Eğlenceliyim değil mi?
Evet eğlenceliyim.
Peki Musa Akbaba hangisi?
De ikisinin adı da aynı, anlamayın mı?
Anlamıyorum.
<laughs> Ters surf yapıyorum. Hele sen şimdi ölmedin mi? Lan lan. Hele sen şimdi ölmedin mi?
Mükemmel.
Sebebini söyleyeyim mi? Bu tek atar sana.
Mükemmel bir tek atış gördük.
Ben bekliyorum şurada da. Sen vur. Hadi vur. Vurabiliyorsan vur. Yarısını yap, öyle atacağım sana bu lazeri. Hadi öldür beni. Lan bu kadar mı işin geliyor? Lan öldürsene.
Ne oğlum? İsabet etmiyor ki.
İşaret etmeye gerek yok. Kılıcım bile vursa bana gidiyorum ha.
Tekte mi?
Kılıcım evet. Ay tek de değil. Böyle canım gidiyor. Bak. Hadi öldür. Epey bir yarısı. Canımın yarısını yap. Oğlum benim canım, senin canın daha benim canım daha fazla şu an. Ha şimdi sen son bir vuruş hakkın kaldı dedi. İstediğini yap. Son bir vuruş. Hadi. Öldün sonrasında haberin olsun. Lan. <laughs> Izga mı?
Rızga.
Seni pişireceğim.
Kırısın geliyor.
Pişireceğim seni.
Baban seni öldürür.
Babam mı?
Bunu hediye ettiler ha.
Abin değil, baban.
Seni pişireceğim. Kaç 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 kaç.
Mükemmel bir...
Şuradan arkadan bir roşta yatıp vuralım.
Go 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 go. Hadi.
Pişir pişir pişir.
Hadi.
Kaç kaç.
Hadi. Bu arada iyi mücadele ediyorum ha.
Aferin. Pat pat. Hadi ikimiz de yumruk. Yumruk ailesi.
Yumruk yumruk.
Hayır. Aga be.
Aga be.
Oo, ben bu torun çekicini biliyorum.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Vuramadı mı? Ha, ah, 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 ah. Yuvarlaktan sekti.
Kendi kendine.
Arkadaşlar, yanımızda top var. <laughs>
Ne top mu?
Bu ne de yanımızda bir araba var. Hemen dibimizde. Aa, ben Azrail.
Ya ilk defa mı? Anneciğim.
Araba gücü. Uçire.
Aa, ben o deliğe nasıl geldim? O deliğe nasıl geldim?
Ede son bir ölme canım kaldı. Seninse 15. Bir de bir portal silahı var.
Biliyorum. Bak şunu şuraya attım.
Lan lan lan. O portaldan geç.
Lan
Portaldan geç. Uç. Uç.
Portaldan geç.
Uç. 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 Uç.
Anne.
Heh.
Sizi yan odayı istiyor annem.
Yalancı.
Görmek için.
Tamam hadi.
Arkadaşlar, videoyu durdurup geliyoruz. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce yanlışlıkla benim elim gitmiş, kaybettim. Ede, Ede sen öldün.
50 oldu hadi.
51. Dur dur. Ede sen boş yere öldün ya. 51 oluyor, ben bilerek ölmem lazım şu an. Tamam, şu an ben bir tane kazanırsam gidiyoruz.
Ben de 10.
Sen de 10 kazanırsan evet.
Adamı yanmış.
Çevireceğim
Lan bunlar ne yapmış? Ben Thor'um. Thor'un çekicinin önünde diz çök. Çökme, çökme, çök. Uçamadım lan.
Bana çekersen.
Tu. Lan. Evet arkadaşlar. Video bitti, güle güle. Sen diyeceğim bir şey vardı.
Kapıyı aç.
Arkadaşlar, abone olanlar Kahramanmaraş'a çok yakınsa, Kahramanmaraş'ın ortasındaysa piyazada eğer 1 milyon abone olduğumda telefon vereceğim, güle güle.